Mora Yarımadası'nda bin sekiz yüz yirmi birde katledilen binlerce Müslüman Türk Kırklareli'nin Babaeski ilçesinde anıldı.
Korkma sönmez bu şafak.
Atatürk Kültür Merkezi'nde Edirne Balkan Türkleri Federasyonu ile Balkan Türkleri Dayanışma Derneği'nce düzenlenen programa saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlandı. Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Zürfettin Hacıoğlu, Mora katliamının Yunanistan'ın tarihinde kara leke olarak kalacağını söyledi.
Yunanlar iki yüz bir yıl önce gerçekleştirdikleri bu katliamı maalesef kabul etmiyorlar. Bunu uluslararası arenada yokmuş gibi saymak için çalışıyorlar. Ama yakın tarihe baktığımız zaman yine bin dokuz yüz kırk dört kırk beş yılında Yunanların Çamere bölgesinde Müslüman Arnavutlara karşı yine gerçekleştirdikleri bir katliam var, bir asimilasyon var. Bugün de Yunanistan maalesef aynı şekilde devam etme, e, devam ediyor. Bugün malumunuz basından takip ediyorsunuzdur. Türkiye'den veya başka bir bölgeden, denizden Yunanistan'a göç eden, savaşlardan kaçan, ülkelerindeki olumsuzluk durumlardan kaçan, e, göçmenleri, Avrupa'ya sığınmak isteyen göçmenlere uygulamış olduğu insanlık dışı muamelelere şahit oluyoruz. Biz bu tür anma törenleriyle, bu söylemlerle hiçbir zaman kin ve nefret tohumları ekmek istemiyoruz. Tam aksine bizler diyoruz ki tarihi unutmayacağız, geçmişimizi unutmayacağız ki geleceğimize emin adımlarla bakabilelim, yürüyebilelim. Bakın burada derneğimizin amblemine. Türkiye Cumhuriyeti'nin al bayrağının yanında tüm Balkan ülkelerin bayrakları temsil ediliyor. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün hemşerileriyiz. Biz her zaman dünyada barış, ülkemizde barış istiyoruz. Bu şekilde hareket ediyoruz.
Türk'ü ve Müslümanları katletmekle kalmamışlar, çoğu kez halka açık şekilde ve farklı yöntemlerle işkenceye maruz bırakmışlar ve kalmışlar. Bu yani çok bir vahşet olduğunu gösteren, dediğim gibi bir kelimeler olduğunu benim kafama kazındı.
Bağımsızlık süreci içerisinde bu e, komitelerle ilgili olarak e, çeşitli eğitimleri. Bugün de baktığımız zaman Yunanistan Avrupalıların gözünde aynı şekildedir. Yani Yunanistan başı sıkıldığı zaman Avrupa'ya koşar. Avrupalılar da bu Yunan hayranlıklarından dolayı sürekli Yunanistan'a yardım eder. Yunanistan da Avrupalıların kendilerine böyle davrandığını düşünerek Avrupa'nın şımarık çocuğu olarak kendini nitelendirir.